Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History 3 Moğolistan ile Moğol İmparatorluğu'nu kurma serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm Çin'le savaştık, Rusya ile savaştık, İran'la savaştık, birçok ülkeyle savaştık ve büyük bir toprak elde ettik. Ve şu an dünyada 21.yiz ve Moğol İmparatorluğu sınırlarımıza da neredeyse daha çok var. Fakat neredeyse birçoğunu elde ettik çünkü çok küçük yerden başladık ha. Yani yaklaşık 30 şehrimiz falan vardı muhtemelen ve şu an çok çok iyiyiz. Şöyle ne yapalım söyleyeyim, ekonomiye gelelim, biraz ekonomik şeyler yapalım. Hurma yapalım mesela. Aynen şöyle bir hurma, süthane falan. Bira fabrikası. Şerbetçi otu tarlası. Bunlar bir savaşı çağırıyor, kabul edelim. Cam işleri, tarçın tarlası. Türkiye de savaşa çağırıyor, kabul edelim. Çelik fabrikası. Bir de tekstil fabrikası yapalım. Hatta hepsini yapalım ya. Ekonomiye bayağı bir gelir elde ettiriyor bunlar. Neredeyse hepsini yapmayı düşünüyorum. Afyon tarlası. Porselen atölyesi. Tabii hepsi paramız yetmez muhtemelen. Şöyle hatta madene bile paramız hepsi yetmedi. Madeni yapıp bırakacağım. Şöyle şuraya da yapalım. Şuraya da yapalım hemen. Hani madenlerin hepsini de yapmış olduk. Şimdi biraz paramız biriksin. Şu an 51 gold gelirimiz var. İran bizi savaş şey düşmanlara eklemiş. Hiç problem yok. Keşke Türkiye burayı almasaydı çünkü. Ama Türkiye'den sana toprak alacakmışız. Çok da problem yok yani. Şöyle ne yapalım? Paramız biriksin. Paramız biriktikten sonra ordu basalım bence. En mantıklısı ordu basmak olacaktır. Ne yapalım söyleyeyim mi? De Yüce Mahkemeyi bir tık yükseltelim. Aynen, hatta bir tık daha mı yükseltsek? Çok iyi. Bir de başkenti yükseltelim. Aynen, çok iyi şu an. 58 gold gelirimiz var. Bu bölüm ne yaparız? Bu bölüm ne yapabiliriz? Bilmiyorum şahsen. İsveç'le savaşabiliriz. Ukrayna'dan toprak var mı? Yok. Ukrayna'dan toprak varmış. Şuralar var. Belki İsveç'i aldıktan sonra Ukrayna ile savaşabiliriz. Ukrayna kimin vasalı acı? Çek Cumhuriyeti'nin. Çek Cumhuriyeti de yani Çek Cumhuriyeti de Almanya'nın vasalı zaten. Yani çok rahat bir şekilde yeneriz biz bunları. Şöyle medeniyet miraslarını dağıtalım. Buraya verelim. Aynen şöyle dağıttık medeniyet miraslarımızı, çok iyi. Ee, Biraz paramız biriksin ya. Türkiye ile Yunanistan savaştaymış. Türkiye'ye yardım götürsek mi? Alır ya Türkiye. Alamıyor galiba. Harbi diyorum alamıyor. Ne yapabiliriz? Biz de Yunanistan savaşı ama açamıyoruz. Tamam. Biz bu savaşa katılsak bile yani bizim bir gelir yani şeyimiz olmaz. Büyük ihtimalle Türkiye burada kaybedecek. Fakat çok da problem yok. Yunanistan çok fazla toprak alabileceğini düşünmüyorum. Öyle hemen savaşın sonunu bekleyeceğiz artık. Şuraya kadar falan alır muhtemelen. Çünkü çok küçükler yani. Şu an dünyada kaçıncılar? 28.ler. Fakat şey sayesinde kazanıyorlar yani İtalya'nın bunların şey olmaz bunları kendilerine vasal olarak bağlamasından dolayı kazandılar tabii savaşı. Aynen yani dediğim kadar aldılar işte, buraya kadar alacaklar dedim ve aldılar. Türkiye çok güç kaybı yaşamamış yani. Şöyle başkenti yükseltsek, yok başkenti yükseltmeyeceğim. Asker basacağım abi, asker lazım bize. Şöyle 15 15 verelim, 10 10 paramız yetmiyor ki, biraz paramız birazcık daha biriksin. Şöyle verelim, 6 diyor. Bunlar da bir savaşı çağırıyor. Kabul edelim. Artık alabiliyor muyuz acaba? Şöyle alamıyoruz gene. Şimdi tamam 10 oldu bu da. Sonra artık bir dakika, hatta direkt 10 yapmaya gerek yok. Yani o 6 tane alsak yetiyor. Çünkü maksimum şeyimiz o kadar yetiyor. Çin bu arada Japonya'yı yeniyor. Şu an kaybediyor. Aynen. Buradan toprak alacaktık bir de. Yani bu bizim için problem oluşturuyor tabii. Ne yapalım? Hemen şöyle modern obüsü de basalım. Eyalet seç diyor. Eyalet hemen bir yere seçelim. Ordumuzu basalım. 66 kaldık bir ordu bastık. Şöyle hemen buna bir şey atayalım. General. Ordularımızı da birleştirelim mi yani? Nerede birleştirelim söyleyeyim mi? İsveç sınırları içinde birleştirelim. Şu an ittifaklıklarımız nasıl? Hindistan'la bir ilişki geliştirelim. Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirelim. Bir de Japonya ile ilişkilerimizi geliştirelim. Japonya bizle ilişki düşürüyor. Problem yok. Biz Japonya'yı yenebiliriz yani. Arkamızda güçlü ülkeler var. Hatta belki Japonya ile bir ittifaklık imzalamama işi olabilir. Böyle Amerika ile ilişkilerimizi geliştirelim ama Amerika ile olabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü eksi 86 diyor yani. Böyle başka güçlü ülke neresi var mesela? Almanya var. Belki Almanya ile olabiliriz. Almanya ile olursak Japonya'yı rahat bir şekilde yeneriz. İsveç savaşa katılmış birisiyle. Hemen biz Hindistan'la tekrardan ittifak olalım. Türkiye ile ne zaman bitiyor bu arada? Türkiye ile de ne zaman bitiyor derken bitti. Ama şöyle biraz para gönderelim Türkiye'ye. İttifak oluşturalım. Görevler gelmiş, hemen görevlerimizi alalım.
Aynen. Almanya ile ilişkilerimiz ne durumda? Artı 28 30. Gelişsin o, gelişmeye devam etsin. Hemen hatta bir para gönderelim. Bunlara gönderelim. Daha hızlı bir şekilde ilişkilerimiz gelişsin. Birazcık daha artsın. 80 falan olsun ilişkilerimiz çünkü. Gönderdim paramızı. Eksi 3 diyor. Hemen tekrardan bir gönderelim. Aynen 88 ve ittifak olduk. Japonlar ile ne zaman bitiyor bizim ittifaklığımız için? 2193'te hemen bir bence İsveç'le savaşalım. İsveç'ten topraklarımızı alalım. İsveç'in yani nereler lazım İsveç'ten bizim? Bu tarafın birçoğu lazım bize İsveç'ten. Şöyle ne yapalım söyleyeyim mi? Şu 22K'lık orduyla 23K'lık orduyu birleştirelim. Bir dakika, 66K'lık orduyu boş ver hemen. Şu ikisini birleştirelim çünkü fazladan orduya gerek yok yani, ayrı ayrı. Şöyle girelim şuralara. Aynen, hızlı bir şekilde fethedelim. Ve büyük ihtimalle kazandık savaşı, aynen. Şimdi ben buradaki birçok toprağı alacağım tabi. Şuraları alalım, şuraları alalım. Şöyle ilerleyelim. Şöyle falan. Aynen, bayağı ilerledik. Şu an gereken toprakları almışızdır bence. Almış mıyız? Birkaç tane toprak kalmış. Onlarla da tekrardan savaşırız. Problem yok. Şimdi tabii hemen Japonya kısmına dönüyorum ve agresif gençlerimiz de bayağı artmış. Artı 48 olmuş. Bu da tabii bizim için sıkıntı çünkü ittifak olmalıyız ülkelerde. İttifak olamazsak kaybederiz. Yani savaşlar sıkıntıya girer. Hemen biz şeyle Japonya'ya karşı bir savaş açalım. Japonya ittifak falan yok. Tamamdır. Şöyle Japonya'ya hakaret edelim. Bir daha hakaret edelim. Bir daha hakaret edelim. Japonya'ya da savaşımızı açalım. Hemen gereken toprakları alalım Japonya'dan. Tamamdır. Şu an çok ilerliyoruz. Ordularını da aldık. Gel artık, kaçmasana be birader. Aynen. O orduyu da aldık. Çok çok iyi ilerliyoruz şu an. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bu savaşı kazanırız büyük ihtimalle. Hatta bizim müttefikler savaşa koysun. Ben alacağımız topraklara bakayım. Yani Japonya'nın neredeyse birçok toprağı lazım bize. Bu yüzden herhangi bir önemi yok. Şu tarafları alalım yani, şu tarafları. Buralarda nüfus var baya. Şöyle şuraları alalım. Şöyle şöyle şuralara, denizlere uzanalım. Çin'le savaşmasınlar bunlar tekrardan yani. Şuralar boş topraklardır zaten. Şöyle almaya devam edelim.
Tamamdır, agresif genişleme de çok önemli şu an. Şöyle alsak. Tam yeterli bu kadar. Hatta hepsi, bütün puanlarımızı harcayalım. Aynen 95 agresif genişlememiz oldu. Şu an büyük bir sıkıntıya girdik fakat düşer ya. Yani ittifaklıklar neden bitiyor ki bize, hemen bir bakalım. Almanya ile yaklaşık kaç yıl var? 20 yıl var. Bunlarla da 15, 15, 17, 18 falan. O zamana kadar bayağı düşer bizim agresif genişlememiz. Her yıl 2'ye vursak yani 40 falan düşer. Bekleyeceğiz yani düşmesini. Şu an savaş yapamayız yani hiçbir ülkeyle. O zamana kadar da ülkemizi geliştirmeliyiz bence. Şu an maksimum insan gücümüz 82K, yani 100K'lık ordu bile basamıyoruz. Bu yüzden insan gücü basalım biraz. Sonra görev gelmiş, hemen görev alalım. Şu an gelirimiz ise 69'a yükseldi ve bunların yapıldıktan sonra da gelirlerimiz bayağı yükselir. 70, 70, 71'i göreceğini düşünüyorum. 70'i bile görmedi. Problem yok, hemen bir vergi verimliliği basarız. 70'i görürüz acı. Gördük mü? Gördük. 75'i gördük. Oha. Bir daha basalım vergi verimliliği. Vergi verimliliği basarak ülkemizin gelirlerini arttırmalıyız. Çünkü gelir lazım bize. Gelir ve insan gücü lazım şu an. Başka bir şey lazım değil yani. Şöyle liman yapalım mı? Yapalım. Gelirimiz artar yani. Şuralara da bir liman. Aynen. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Bence Moğolistan serimize. Ve büyük ihtimalle bu seriyi kaç bölümde bitiririz? 2-3 bölüm daha vardır. Şu an nereler kaldı? Azerbaycan, Türkiye, İran, sonra Osetya, Ukrayna, İsveç, Japonya, Çin, Butan, bir de Hindistan. Bir de burada kim var? Burada da Hindistan var aynen. Ya bu ülkeler lazım bize, başka yok aynen. Şurada da var zaten. Irak'ta varmış lan. Irak'tan sadece şurası var yani şu toprağı, mesela şu toprağın Moğol İmparatorluğu'nda olduğunu nasıl anladınız hacı? Tüh be, İran Azerbaycan'ı aldı. Orayı ben alabilirdim yani, kolay şekilde alırdım ve Hindistan'la da bunlar savaşa girdi. Yani bizim iş uzadıkça uzuyor. Hindistan'ın güçlenmemesi lazım yani. Hindistan oha, eksi 75'teyiz şu an. Hindistan yapma. Almanlarla da ilişkilerimizi sürdürmeliyiz çünkü yakında sınır komşusu olabiliriz. Yani bunlar Beyaz Rusya ile savaşırsa bize sınır komşusu olacaklar. Bir vergi verimliliği basalım ülkemizde. Gelirimiz 81 seviyesi şu an, 90 olur mu? 102 oldu. Oha, beklemiyordum. Şu an gelirimiz çok iyi. Gelirimiz artsın. Şöyle agresif genişleme verelim şunu. General eksikliği varmış. Hemen generallerimizi atayalım.
Bunları verelim. Aynen, danışmanımızlardan bir tanesi vefat etmiş. Hemen danışman atayalım. Muhteşem diyelim. Başkenti bir seviye yükseltelim. Ondan sonra bir medeniyet miraslarını dağıtalım. Aynen, medeniyet miraslarını da bu kadar bir şekilde dağıttık. Çok çok iyi ilerliyoruz şu an. Liman yapalım mı? Liman yapalım bence ya biraz. Şöyle yavaş yavaş yapalım abi. Şuraya yapalım. Şuralar. Paramızı biriksin hemen şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Tamamdır. Buraya hepsini yaptık. Bir de şurası kalmış hemen. Oraya da bir liman yapalım. Yaptık herhalde. Yok, bir kısım kalmış. Şöyle tekrardan bir denetleyelim. Her yere limanımızı yapmışız. Çok iyi. Vergi verimliliği bassak mı? Vergi verimliliği basalım ya. Birazcık daha gelirimiz 150 seviyelerini görsün en azından. Şu an 126, 129, 130 falan. Limanlarımız yapılıyor tabii, onların da katkısı var. Tekrardan bir vergi verimliliği basalım. Türkiye bizi savaşa çağırıyor Yunanistan'a karşı. Abi siz Yunanistan savaş açıyorsunuz da Yunanistan'a kaybedeceksiniz ha. Vallahi diyorum gene kaybediyorsunuz ha. Bak topraklarınız boşa gidiyor. Baksana abi, kaybediyorlar. Şimdi boşa büyük ihtimalle Avrupa kısmını kaybedecekler. İstanbul'a kadar girecekler. İstanbul'da kaybedeceğiz abi. Yani ne gerek var böyle şeylere? Hem ittifaklarımızdan birisi de güç kaybediyor. Çünkü yani şimdi asker gönder diyebilirsiniz de biz bunlara karşı bir şey yapamayız ki. Adam 64, 18, 35, 61. Yani toplasam bizim ordudan fazla zaten buradan 6, 6 120, 30 daha 150, 168, 3 daha, yani bizim kadar ordusu var onların. O yüzden kazanamayız. Baksana abi, Türkiye al işte çoğu toprağını kaybetti ve Türkiye bayağı güç kaybı yaptı. Aslında bu bize yarıyor ha, söyleyeyim. Biz Türkiye'den toprak alacağız. Şu an eksi 26 ilişkilerimiz var. Problem yok, onları düzeltiriz. Hatta bence artık Türkiye'ye girebiliriz. Yani Gürcistan alırız, Abhazya'yı alırız. Hatta bu birazcık daha iyi oldu bizim için yani. İlerlememiz için. Çünkü şimdi şu toprak için mesela Türkiye ile savaşacaktık. Şuralar için Türkiye ile savaşacaktık. Bu yüzden şu an gene Türkiye ile savaşacağız. Şu topraklar için, fakat güç kaybetmiş bir Türkiye ile savaşacağız. Ve ben Türkiye ile şu an açıkçası ittifak yenilemeyi düşünmüyorum. Hindistan ile ilerleyebiliriz bence. Japonya ile de ilerleyebiliriz diyecektim. Fakat Japonya bizi rakipler eklediği için Japonya ile düşünmüyorum şu an. Şöyle bir bunlara bir para gönderelim.
Tamam mı? 99 orada eksi 4 diyor. Tamam, biraz bekleyelim. Bir vergi verimliliği basalım. Almanya ile ittifaklarımız da sona erdi. İttifaklarımız sona erdi. Fakat yenilesek mi? Eksi 47 diyor. Yani bunlarla bizim ittifak yenileyebilmemiz için agresif genişlememizin 10 falan olması lazım ve bu da imkansız. Şöyle biraz tapınak yapalım. Tapınak yapalım ki hem gelirimiz artar, hem de medeniyet mirasımız artar. Şöyle general eksikliği varmış, hemen generallerimizi atayalım. Avantaj puanı da agresif genişlemeye verelim. Bu bölüm bir savaş daha yapmak istiyorum abi. Yani hemen Hindistan'la ittifakımız olalım. Savaşlara geçelim abi. Endonezya ile de aslında olabiliriz, biliyor musun? Kral sen bize niye hakarette bulunuyorsun? Ya sen kimle ittifaksın? Abi Hindistan'la ittifak. Sıkıntı. Ama şimdi ben Hindistan'la ittifak olacağım. Yani istersen bana savaş açabilirsin. Hiç problem değil abi. Hatta ilişkiyi de yenilemiyorum. Ben de sana hakaret edeyim hatta. Yani kim kimi yer sadece. Böyle başkentimizi yükseltelim. Ondan sonra bir vergi verimliliği basalım. Ondan sonra top askerlerimizi Gürcistan sınırına getirelim. Hatta ne yapalım söyleyeyim mi? Yunanistan sen ne alakacı ya? Doğru şey yapıyor onların. Bağımsızlığını garanti ediyor muhtemelen de Gürcistan şu an zaten bağımsız, o zaman direkt Gürcistan'a girelim. Aynen, Gürcistan'dan bütün toprakları lazım muhtemelen. Aynen, bütün toprakları lazım şimdi. Birazcık da agresif genişlememiz düşsün. Türkiye ile savaşalım bence. Yani Türkiye'de topraklarını alalım. Türkiye çünkü tekrardan güçlenebilir. O yüzden Türkiye'den gereken topraklarımızı alalım. Abhazya ile savaşabiliriz. Osetya ile de savaşabiliriz. Zaten bunların herhangi birisi şeyini yapmıyor. Yani nasıl desem, bağımsızlığını garanti etmiyor. Bu yüzden problem yok. Onları rahat bir şekilde fethederiz. Başka ne yapabiliriz? Bunlar bizi savaş çağırıyor. Kabul edelim. Nakarya'da şey yapalım. Başkentimizi yükseltelim. Başkentimizi hatta fullledik. Ondan sonra asker akademimizi yükseltelim. 2 seviye asker akademi yaptık. Generaller için asker akademiyi de yükselttik yani bayağı bir yükselttik. Çok iyi. Şimdi ne yapabiliriz söyleyeyim mi? Ne yapak abi? Endonezya ile bizim ilişki durumu nasıl? Eksi 55 diyor abi. Bunlar abi sen niye giriyorsun ki ya? Bu savaşta ne gerek var abi? Aslında asker gönderebiliriz ha.
Harbi biz askerlerimizi gönderelim. Yeniyor oğlum Hindistan. Hindistan'ı yenmesine de yardımcı olalım. Hindistan Endonezya'yı yenerse aslında iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum çünkü Hindistan'dan da alacak topraklarımız var şimdi. Ve onlar güç kazanırsa o topraklar için daha çok uğraşmak demektir bu. Baksana abi, buraya kadar Hindistan, şuraya kadar Hindistan abi. Yani bunlar bizi bayağı uğraştıracak. Keşke aslında bunlara bir koalisyon falan kurulsa biliyor musun? Hatta koalisyon kurulmuş, koalisyondan çıkıyor adamlar. Ha, ben de bunun Endonezya ile savaşıyor dedim. Fakat iyi bir kısım Endonezya güç kaybı yaşadı. Zaten buradan toprak almayacakmışız. Yani bu güç kaybı bize ne işe yaradı bilmiyorum. Boş Türkiye topraklarına girelim bence şu an. Nasıl desem Türkiye'nin herhangi bir askeri yoktur. Savaşımızı başlatalım bence. İşte ordularımız gitsin hemen sınıra. Kral Suriye bir dur be. Sen Suriye'yi alacağım. Biz hemen şuradan girelim. Ne yapacağım? Ben sadece gereken toprakları alacağım hatta Türkiye'den. Fazla bile toprak almayacağım. Güç kaybı yaşamasın abi. Şöyle hemen Ankara'ya da girelim. Abi biz şu an bütün neredeyse Ankara'ya kadar girdik de artı niye? Çünkü bize bir yerden girmiş bunlar. Kuşatma kaybedildi diyor. Bizim hangi toprakları fethediyorsunuz abi? Buraya fethediyorlar ya. Korusana kardeşim. Hindistan koru oraları koru. Buradaki toprakları da kaybetmişiz. Hatta biz direkt yapay zekaya bırakalım. Yapay zeka uğraşsın. Şöyle bizim toprakları koruyor. Ne yapalım söyleyeyim mi biz? Bir vergi verimliliği basalım. O ülkemizin neresi her yerine vergi verimliliği basıyoruz şu an ve 269 gelirimiz oldu ve Almanya bizi rakip ekledi. Problem şimdi. Beyaz Rusya bizim duvarımız. Beyaz Rusya'ya inşallah kimse bir şey yapmaz. Almanya ile bizi ayıran duvardır abi. O duvarı aşmaz inşallah Almanya. Şimdi son savaşımızı yapalım bölümlük. Aynen. Nereler lazım hacı? Bak şuradan şöyle şöyle şöyle. Bir saniye bir daha bakacağım. Şuradan bak. Ha, İnşallah fazla toprak almam. Şöyle şöyle galiba şöyleydi. Rize var mı yok mu bilmiyorum fakat tazminata da almayalım. Bir tek altın alalım hacı. Aynen, başka bir şey yapmaya gerek yok. Türk bakalım gereken toprakları almış mıyız? Evet, bir tane fazla almışız. Hatta bu toprağa da gelelim. Türkiye'ye iade edelim. Bir dakika oğlum. Al toprağını senin olsun tekrardan. Biz gereken topraklarımızı aldık. Bizim ordu nereye gidiyor abi?
Hindistan'la İran mı savaşta? Ya abi bizim gereken toprakları da alıyor bunlar ya. Her neyse. Şu ordularımızı hemen şuraya götürelim. O zaman bu bölümlük bu kadar olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.